Şimdi merhabalar. Gel kızım. Bugün cumartesi. Bu kız için geldim. Osman Bey onu yıkatalım demişti. Ben de arkadaşı aradım ama bir hafta oldu. Aslında pek gönüllü değilim yani yıkatmaya. Çünkü birazcık hem düzelme var, hem de onu strese sokmak istemiyorum. Gel içeri gel bakayım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel bakayım. Gel hadi. Kim gelecek? Bebekler burada. <laughs> Kartonların içinde üstünde oynuyorlar. Şurası karanlık, bakayım. Gidecek mi? Pek e, üzmek istemiyorum. Hamile gibi de. Yani yüzde doksan strese sokmak istemiyorum hayvanı. Ama işte Osman Bey illa yıkatalım dedi. Bakalım inşallah yakalayamayız. Yani içimden geçen o. Hatta burada olmamasını diliyordum. Bir gün önce geldim. Umarım başarılı olamayız. O yavaş yavaş temizlenecek. Şimdi hem kış günü e, sokakta bu hayvan. Gerçi gece çıkartmaz dışarı. Kapatırız camı pencereyi ama strese girecek. Daha sonra bu yavruları taşıma ihtimali var. Buradan rahatsız olup. Burada bunlar iyi sıcakta en azından palazlanana kadar yaşarlar. Girmedi içeri. Arkamdan bir tanesi şurada geziniyor. Kapıdan çıkmasın. Camdan girer istiyorsa. Tekir nerede acaba? Tekir nerede? Heh, buradamış. Tekir Toş. Ne yapıyorsunuz? Hı? Bu kutuyu getirdim, hazırlığımız tamam da. Ha şimdi de camın önünde dikiliyor. Açıyorum, girmiyor. Hadi gel. Gelecek mi? Gel. Koku da kalmadı. O ben benim tahminim, şimdi şuradaki balık, karşıda balıkçı var. Balıkçıda duruyor bu. Oradan balık seviyor çünkü. Muhtemelen atık yağ vardı. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü burada kanalizasyon falan yok öyle açık içine girip de kendini bu derece batırabileceği.
Bir şeyden ürktü ve o atık yağın içine girdi. Çünkü arka ayakları, bacakları, kuyruğunun bir kısmı ve arkada da düzgün bir leke var. Yani bir yere oturmuş ve kalkmış gibi. Kuyruğunun üst kısmında yok bir şey. Kuyruğu havadayken düşmüş içine ve kaçmış burada. Tabii o yağlı olduğu için de tüylerine dokundum ben. Tüyleri aslında normal ama yağlanmış olduğu için hani böyle saçımızı da çok yağlanınca böyle bir yapış yapış bir görüntüsü olur ya, öyle bir durum var <laughs> hanımefendi de. Çok onu rahatsız ettiğini sanmıyorum. Çünkü şey değil, zift gibi falan değil. Yani yapış yapış böyle tüyler birbirine girmiş insanı hani nasıl rahatsız eder öyle bir şey. Öyle bir çekişlenmesi de yok. Neyse, umarım ya başaramayız. Başarısız olmayı diliyorum. Burada ise kudurma devam ediyor. Bayağı bir kudurmuşlar. Şurada biraz, gerçi böyle daha keyifli oynuyorlar. Hoppa, yuvarlanıyor. Bunun içinde de elyaf gibi bir şeyler var. O naylonun. Evet, ne kadar mutlular. Ah ah, inşallah sağlıkla büyürler ya. Burası önemli değil. Burada sağlıklı olurlar da. İşte iş buradan çıktıktan sonra. Şu bahçeye atacağız. Aşağıdaki çukura. Hani daha hareketlenip dükkanda durmadıkları zaman. Oradan kaçtı Topi'den. Oradan çıkamazlar yukarıya. Tabii anne alıp götürmezse orada kalırlar. Neredesiniz ya? Kimse görünmüyor. Buraları da dağıtmışlar. Her yerde kutular var. Girsin kediler diye. Osman ay ah ah. Bir de şey, bacağım çarptı. Dar. Çok eşya var buraya göre. Neredesin? Git kız hadi. Git kaybol. Git. <laughs> Bakalım gelişmeleri kaydederim. Minnaklara bakalım.
Koşturmaya bakar mısınız? Bunlar büyüdüler. Yani bir hafta oldu mu? Yok daha. Beş gün falan. Beş günde büyüdüler ve daha çok kuduruyorlar. Şuna bakın ya. Nasıl meraklılar. Ürkek meraklılar. Edepsiz. Hadi bakalım. Şimdi sokakta yaşayan hayvanların düzenini bozmak, onlara ev kedisi gibi muamele etmek pek doğru bir davranış değil normalde. İşte yıkatmayı onun için istemiyorum. Çünkü bu hayvanlar evde yaşamıyorlar ve alışkın değiller böyle kutulara mutulara girmeye. Özgürlükleri kısıtlanmış hissediyorlar. Ele de hani ele alışık, evet şeyi seviyorum ben. Tutu da tutabiliyorum balıkçıyı ama sonuçta strese giriyor hayvan. Yani bir ev kedisi değil. Mesela evdeki kedileri de öyle çok üzmeden koymak gerekiyor. Onlar bile sevmiyorlar kutulara girmeyi. Şimdi bu koca kediyi lüzumsuz geliyor bana kutuya koymak. Yani diyebilirsiniz hayvana iyilik anlamında. Ha, ziftli falan olsa o tamam, onda yapacak bir şey yok artık. Ne tür bir stres olursa olsun götürmek gerek de şu anki pozisyonda o günden bugüne bir de beklemiştikten sonra, yani aradan beş gün geçmiş. Hatta yani biz gördüğümüzden de önce olmuş olabilir o olay. Şimdi tutup yıkatmak tamamen lükse giriyor benim için. Benim anlayışıma göre. Şimdi bakalım gelsin, ya onu ikna edeceğim ya da kedi yakalanmasın diye dua edeceğim. O gün ikna edemedim çünkü kokuyor dedi. Yani bu kokuyla olmaz dedi, her yere oturuyor dedi. Kokusu yayılıyor dedi. Ama şu anda artık kokusu kalmadı. Belki sıkıntı olmaz. İkna ederim. Değil mi tekir yavrusu? Şşt. Minnoş. Nasıl kokluyor? <laughs> Oradan da bir kapı çıktı.
Bizim de şeyler, boxlar hep kireçli. Gülçin pire olmasın diye apartmanın alt, alt bodrum katına ara ara kireç atıyor. Şimdi bunu yıkama şansım olmadı. Biraz kireçlenmiş sildim ama izleri kaldı. Yani tozu yok da iz şeklinde yıkamak lazım aslında ama çıkmam gerekiyordu. Haberim yoktu. Her şeyimiz kireçli bizim. <laughs> Ama gerçekten faydası oluyor kireçin bu arada. Ee, ne, nasıl kireç deniyor ona? Şeyli kireç. Hmm. Gelir birazdan aklıma söylerim. Yanmış kireç. Hem bahçede etkili oluyor hem de bodruma döküyoruz. Çünkü sonuçta sokakta yaşıyor bizim, ne kadar bahçenin kedileri de olsa pireleri vardır. Tip. Saatlerce seyredebilir insan bunları ya. Yavruları ayrı bir güzel oluyor. Evet, Osman Bey gelmedi. Gelemedi herhalde. Araba uymadı. Ben de aramadım. Açıkçası götürmek istemiyorum ya. Anne burada içeri girmiyor. Epeydir bekliyoruz. Bakın temizleniyor yavaş yavaş. Kendi kendine temizler o ya. Koku da kalmadı üstünde zaten. Hiç boşu boşuna strese girme, sokmaya gerek yok hayvanı. Hiç gereksiz. Zaten dedim ya, şey değil yani, öyle zift gibi bir şey de değil. İlk güne göre bir hayli bir şey olmuş. Koku da hiç kalmamış. Artık çok gereksiz yani bunu şey yapmak, yıkamak. Allah benim gönlüme göre verdi. Yani Osman Bey daha çok koktuğu için şey yaptı. Çok ağır bir koku vardı. Kullanılmış balık yağı kokusu. Yani kızartma için kullanıyorlar ya, onun herhalde atık olanını bir yere koymuşlar. Bu da muhtemelen onun içine düşmüş. O yüzden çok ağır bir koku vardı. O kokudan şey yaptı. Yani gelen giden de olunca kokuyor diye. Gerçi demeyin, ben sizin yerinize <laughs> değilim. Ortalığın görüntüsü de pek iç açıcı değil ama yani koku daha başka bir şey oluyor.
Görüntü. Değil mi minnoşcuk, ne yapıyorsun? Hı? Minnoşcuk. Bakayım buradaki minnoşa. Bu minnoşa bir bakayım ben. Ne bu minnoş, sizin mamanız da bitmiş mi? Karışık mı koymuşlar? Bakayım bakayım. Ben şöyle birazcık toparladım. Kutunun içine örtülerini değiştirdim. Mamalarını da şöyle düze koydum. Burada su yok arkadaşlar. Yani su olsa daha detaylı temizlik yapılabilir ama e, maalesef su olmadığı için, bir de çok fazla ıvır zıvır olduğunda uzun boylu ben sadece şu kısmı döküntüleri aldım. Taze mamalarını koydum. Yataklarını düzelttim. Zaten onlar koltukların üstüne çıkmaya başlamışlar. Oralarda yatıyorlar. Burada düzen de tutmuyor zaten. Yani yapsanız da bir süre sonra yine eskiye dönüyor. Kum kaplarını da temizledim. Hı. Çöpümüzü de böyle aldık. Birazdan yavaş yavaş giderim artık. Bu saatten sonra sanırım yıkama falan olmaz. Nerede bunlar? Bir onlara şöyle biraz ıslak mama yaptım bakalım. Gel. Ne zaman fark edecekler şurada. Gel. Gel bak, ıslak mama var, gel. Gel. Daha anlamadılar. Bakalım ne zaman anlayacaklar.
Yavrularına balık kafası getirmiş. Çağırıyor ama ben de ıslak mama verdim. Gelmiyorlar. Hı. Evet, mamayı bitirdiler. <laughs> Anneleri balık kafası getirmiş. Balık kafası getirmiş. Aman da aman. Tatlı yavrularına balık kafası da getirmiş. Hı. Sütünüzü de için. Oh, bugün karınları çok tok. Hı hı. Kafayı ne yaptı? Ne yaptınız oğlum kafayı, sen mi yedin? Kız yedin mi? Bakayım. Ha, yavruya bıraktı. Yavru kemiriyor. Hı, bakayım.
Gırlamıyorsun. Ben alayım mı senin balığının kafasını? Gel bakayım. Korktu, dur çekileyim de yesin. <laughs> Kafa getirmiş. Burası tamam. Karınlar doydu, oyunlar başladı. Arkada eşyaların arasına girmişler. Katır kutur sesler geliyor. Bir tanesi burada. Anne de burada. Eh ben artık yavaş yavaş gideyim bakalım. Bugünlük de videomuz bu olsun. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.